Arkadaşlar, Kripto Borsası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Terra Launch hakkında bir video çekeceğim. Başlamadan önce like atıp abone olursanız, bir de videolarımdan ekstra haberdar olmak için bildirim zilini çanı açarsanız sevinirim arkadaşlar. Fazla atmadan hemen konumuza geçelim istiyorsanız arkadaşlar. Öncelikle C Z'nin launch üzerine yapacağı yakım işlemler için birkaç adım var arkadaşlar. Bu adımlar üzerinde konuşacağız. İlk adım, kişilerin launch işlemleri için yüzde bir nokta iki vergi ödemesini tercih etmesi için bir oylama olacak arkadaşlar ilerleyen zamanlarda. İkinci adım ise katılım hesapları Binance'de tutulan toplam launch'ın yüzde yirmi beşine ulaştığında launch ticareti yaptıklarına tüm isteğe bağlı tüccarlar için yüzde bir nokta iki vergi tahsil başlanacak arkadaşlar. Bu launch sahibi olmayan kişilerin oylarını etkilemesini, yani oyları etkilemesini engeller arkadaşlar. Ee, burada e, Binance'de yapılacak oylamada o miktarı Binance'in hacminin yüzde yirmi beşine ulaştığında alım satım işlemindeki yak veya yakma şeyini ekleyeceğiz denmeye çalışılmış arkadaşlar. E, adım üçe, yani son adıma geçersek ise tüccarlar Binance'deki launch hacminin yüzde ellisine ulaştığında tüm launch ticareti için yüzde bir nokta iki ticaret vergisi olacaktır. Burada ise işlemlerinizi yaptıktan sonra yapılan işlemlerden sonra yapılan hareketlerin en az olacak şekilde, yani yarısı, e, yani hacmin yüzde ellisi yakım odaklı geldiği zaman launch'ı tüm işlem paritellerinde launch'ı yakacak deniyor. Burada tüm adımlar bu şekilde arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda adımların değişip değişmeyeceği şu an için bilinmiyor arkadaşlar. Umarım anlattıklarım işinize yaramıştır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.